Herkese selamlar sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni yeni paylaşımlarla karşınızdayız. Can Yaman ve Demet Özdemir'in özel görüntülerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz ve bu türlü videoların devamının gelmesini istiyorsanız çiftimizin muhteşem dizi görüntülerini, set ve set dışı özel karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.